Günaydın bacılarım, günaydın.
Kırılır kırılır.
Valla evimizde büyük bir değişiklikle uyandık hayatım.
Kırılır kırılır. Nereye şeyi tırmanıyor.
Nasıl oldu?
Hadi yatağa tırman gel.
Ha?
Özlem Hanım.
Yataklar nasıl oldu peki?
Çok şık.
Çok güzel oldu. Şimdi çocuklara sürpriz yapacağız.
Senin zevkin, sen tercih ettin o zaman. Gel bakayım.
Yanıma baktım hani buraya bir geçici yatak almak gerekiyor.
Çok tatlı.
Şöyle Elsa'lıyı mı takalım? Çocuklar daha çok sever aşkım, göster.
Bak. Çiçekli var.
Çiçekliği mi takalım?
Çiçekli böcekli.
Sanki şey daha çok severler ha?
Kalpli. Kalpli mi?
Kalpliği mi daha çok severler? Bence Elsa'lıyı.
Veya bence kesin Elmalı.
Bu arada buradan çıkan şu yatak gibi yatağdan şunu bak geri gel Meryem. Bunu da bir takipçime göndereyim. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Çocuklara da sürpriz.
Montessori yatak.
Bu Montessori yatak arkadaşlar. Altta da büyüyen beşiği var bu arada.
Hiç olmasın.
Buraya da bir dolap aldık. Geçici olarak böyle. En azından ikisinin yatağını ayırmış oldum.
Şu an
İyi oldu.
düzenimizi sağlayacağız bunu. Bu şekilde yavaş yavaş.
İnşallah. Allah'ım inşallah.
Yavaş yavaş yavaş.
İnşallah.
Sen taşımak istiyorsun, ben taşımayı kesinlikle onaylamıyorum. O yüzden sonuna
Ama taşınacağız.